Onu da anlatmak istedim. Çok önemli bir yerdeyiz ve işin uzmanına bırakacağız sözü burada. Şimdi önemli bir sarnıç başındayız. Otakbaşı Sarnıcı ya da eski Pazar Kapısı Sarnıcı. Peki burada ne var? Çok önemli bir su toplama, hasat etme havzası var. Bununla ilgili bilgiyi bu konuda yüksek lisans tezi olan ve çok önemli bir esere imza atan Nilgün Akman hanımefendi var. Gerçekten bu anlamda tek eser bu. Eserin sahibine baş başa bırakıyorum sizi. Şimdi ondan bilgileri alalım.
Tarihi Alanya Kalesi su kaynağı olmayan kayalık bir alan üzerine kurulmuş. İbn Haldun ve Vitruvius'a göre kalelerin su kaynağı olmayan yerlere konulmasının sebebi hastalıklardan uzak olması ve kaleler kurulurken arka planında sulak bir alanın olması, hayvanların otlayabilmesi, ürün elde edilebilecek yerlere yakın olması, limana yakın olması özellikle dikkate alınıyor. Alanya Kalesi'nde kayalık bir alanda su kaynağı olmadığı için suyun, yağmur suyunun hasat edilmesi yöntemi kullanılıyor. Arkamızda gördüğümüz eski pazar kapısının hemen önündeki 20 metreye 20 metre büyüklüğünde bir sarnıç. Bunu özel kılan, bu sarnıcı özel kılan Alanya Kalesi'ndeki iki temiz su havzasından birisine sahip olması. Hemen üstte surlara birleşik olan alanı görüyorsunuz. O alan temiz suyun derlenerekten sarnıca toparlandığı yer. Yakın zamana kadar da sarnıç kullanılmış. Hatta kullanıldığı zaman o zamanın mahallenin gençleri yağmurlar başladığı zaman, başlamadan önce Ekim-Kasım gibi o alanda temizlik yapıyorlar. İçeriye insanların ve hayvanların girmesi önleniyor. Su toparlanaraktan künkler aracılığıyla sarnıca geliyor. 1969 yılında Alaaddin Keykubat Okulu açıldığında o okulun su ihtiyacını da karşılamak için belediye buraya su hattı çekiyor. Su burada birikiyor. Biriken suları okul kullanıyor. Aynı zamanda halk da kullanıyor. Bu aynı zamanda bir kamu sarnıcı. Evlerde sarnıçlar var ama o da kamunun kullandığı bir sarnıç. Alanya Kalesi'ndeki su derleme sistemlerinden ilginç, ilginç bir örnek de Süleymaniye Camii'nin bitişindeki sarnıç, ona bağlı olan abdestlik aynı zamanda gasilhanedir. Çatıdan derlenen su sarnıcı besliyor ve oradan da su yine gasilhaneye ve arkada bir küçük su deposu var, oraya geliyor. İçeride eskiden kalma bir çeşme var ama şu anda şehir şebekesi bağlanmış durumda. Çatılardan su derlenirken çatının tamamı kullanılmıyor. Çatının bir bölümü su derlenecek alan olaraktan kullanılıyor. Alanya Kalesi'nde yağmur suyu hasat sistemlerinden birisi de çatılardan derlenen suyun sarnıca ulaştırılması. Yağmurlar başlamadan önce Ekim ve Kasım ayında çatının üzerinin temizlenmesi beklenir. İlk yağmurlar sarnıca aktarılmaz. Tozların temizlenmesi beklenir. Bu süre içerisinde mahallenin gençleri de ortak kullanılan sarnıçların içlerine inerekten sarnıcın içindeki çamurları temizlerler. Bu gördüğünüz yer Alanya Kalesi'ndeki Süleymaniye Camii, Sultan Alaaddin Camii'nin çatısından aşağıya inen su sistemi duvarın üzerinden oluklar aracılığıyla geliyor ve yan taraftaki pazar sarnıcına ahşap olukla sarnıcın dolmasını sağlıyor.
Alanya Kalesi tarih boyunca kesintisiz yerleşim alanı olmuştur. Kültür sürekliliğinin izlerini taşıması açısından su hasat yöntemleri ve su kullanım alanları ile ilgili izler geçmişten günümüze aktarılarak gelmiştir. Yağmur suyunun çatılardan ve açık alanlardan hasat edilmesi ve depolanması, su kullanımı, aşırı yağmurlarda heyelan ve toprak kaybı, sellerden korunma, atık suların uzaklaştırılması, liman yapıları ile ulaşım ve ticarette etken rol oynayan denizden yararlanma gibi farklı alanlarda inşa edilen su yapıları, hidrolik tarihi açısından önemli unsurlardır. Su yapıları inşa edildikleri döneme ait teknolojik çözümler dışında dönemlerinin sosyal hayatı, mühendislik ve mimarlık bilgilerini anlatmaları açısından gelecek kuşaklara aktarılması gereken insanlığın ortak kültürel mirası niteliğindedir. Eski su sistemleri sadece tarihi eser olarak değerlendirilmemeli, günümüz ve gelecek için sürdürülebilir su politikaları oluşturulmasında örnek olarak alınmalıdır. Henüz kazıların tamamlanmadığı tarihi şehirde yüzey araştırması ile gözlemlenebilen su yapıları mevcuttur. Kazı yapılan alanlarda ortaya çıkan su yönetimi ile ilgili sistemlerin kayıt altına alınması ve her bir su bileşeninin birbiriyle ilintili değerlendirilmesi gerekmektedir. Sarnıç, çeşme, hamam gibi su yapıları, su hasat yöntemi, suyun iletimi ve uzaklaştırma sistemleri farklı yapı örnekleri olmalarına rağmen bir arada işleyen bir bütünün parçalarıdır. Bu nedenle Alanya Kalesi su sistemi bir bütün olarak ele alınmalıdır. Alanda restorasyon ve restitüsyon çalışmalarının yapılması, bu yapıların inşa edildiği ve kullanıldığı döneme ilişkin mimari ve mühendislik çalışmalarının anlaşılması açısından önemlidir. Bu çalışmalar diğer restorasyon çalışmalarının kapsamından ayrı değerlendirilmeli, projelendirilmeli ve uygulanmalıdır. Erozyon ve heyelanın önlenebilmesi için eski su sistemleri ve modern teknoloji ile oluşturulan atık ve yağmur suyu sistemleri birlikte değerlendirilmelidir. Anıtsal yapılar ve sivil mimarlık örneklerinin Alanya Kalesi'nde gözle görülecek kadar açıkta olması inceleme kolaylığı sağlarken bu unsurların kolaylıkla dikkatten kaçmasına da neden olabilmektedir. Birinci derece sit alanı olan tarihi yarımadada su ve atık su yönetimi yapılması, eski su sistemlerinin işler duruma getirilmesi ve bu alanların haritalandırılarak ziyaretçi ve yaşayanlar için yeniden işler ve gözlemlenebilir olması geçmiş ile bugünün bağlantısını kuracaktır.
Kıymetli izleyicilerimiz, Ortakale'deyiz. Yine suların peşindeyiz. Burada bir su sistemlerinin toplandığı, adeta belki taksim edildiği bir yer var burada. Hemen arkamızda resmen de tescillenmiş vaziyette bir su terazisi var. Yan tarafta yine su sarnıcı, sarnıç bacaları. Arkamızda yine bir sarnıç var ama sonradan bir kapı açılmış oraya, ilave edilmiş. Dolayısıyla böyle çoklu bir su sisteminin içerisindeyiz şu an. Sizlere göstermek istedim.
Alanya Kalesi'ndeki sayılı büyük sarnıçlardan bir tanesi de Mecvettin Sarnıcı ya da Mecdüddin Sarnıcı olarak da anılır. Bu sarnıcın su toplama sistemi Bedesten Çarşısı'nın üzerinden ve kendi üzerindeki su havzasından yapılır. Su havzasından temiz su içeriye aktarılırken insanlar içeriden suyu çekmesi için olan bölüm ayrılmış. Yani üzerinin temiz olması için. Yine bu da kamu tarafından kullanılan bir sarnıç. Eski muhtar Galip Dizdaroğlu burayı anlatırken mahallenin gençlerini, cevval gençlerini yağmurlar başlamadan önce sarnıcın içine saldıklarını, sarnıcın içinin temizlendiğini, daha sonra doldurulduğunu anlatmıştı. Suyun çekildiği alan belli bir şeyle, duvarla çevrilmiş. O alandan da taşan sular, hemen ön tarafında bir oluk var. Hayvanların sulanması için olan bir oluk. O oluktan da hayvanlar sularını içer. Yine Ali Rıza Kayhan'ın anneannesi tarafından hemen Kayhanlar evi var. Yine belediye tarafından kullanılan bir ev şu anda. O evde oturan ana kadın, ebe kadın pencereden bu sarnıca gelip su çekenlerin kaç kova çektiğini denetlermiş. Yani böylece adil bir dağıtımı sağlanırmış. Bu sarnıcın suyunun bir diğer önemi de Lebi Derya diye anılması. Lebi Derya aslında deniz kıyısı, işte akan sular böyle anlatılır. Ama Galip Dizdaroğlu yine ya da kalede konuştuğum başka insanlar şöyle anlattılar. Suyun bir tarafına dokunduğunuz zaman su dalgalanırdı. Yani Lebi Derya'ydı. İslam dininin anlayışına göre de hareketsiz sularla banyo yapılmaz. Hareketli suyla akarsunun temiz olduğuna inanılır. O nedenle bu suyun da temiz olduğuna inanılıyor mahalle tarafından. Sarnıçtan su almak için kullanılan kısım bu bölüm. Duvarla çevrilmiş olan kısım. İnsanlar burada suyu çekerlerken yine adil dağıtım için ebe kadın devreye giriyor. Su çekilirken taşan kısmı da buradan oluklar vasıtasıyla bu yalağın içini dolduruyor ve hayvanlar o suyu kullanıyorlar. Alanya Kalesi'ndeki sarnıçlara tulumba bağlanmıyor. Çünkü burada yaşayan halk sarnıcın suyunun dövülerek temizlendiğini düşünüyor ve kovalarla su çekiliyor. Hiçbir sarnıçta su, yakın zamanda da su motoru yoktur ya da su tulumbası bağlamazlar. Kovalarla çekerler suyu Alanyalılar.
Can kurbanı. Bilenler sırrı settarı, görenler nur gaffar. Cihanda şişe yarı, duyan gelsin bu meydana.